Selamın aleyküm baba.
Kazım ne diyor?
Kardeşim kim bu? Kazım mı? Ha Kazım buradaymış da.
Ee, kardeşim.
<laughs> Kazım, Kazım kardeş.
Kazımcığım, şerefe kardeşim.
Baba geçen
<laughs>
Yapıştır.
Orhan Gil skutura binmişler kardeşim.
Sikitür mü?
Fatih ne skutur? Si Orhan'la Fatih kardeş sik oldum var ya, her türlü şeye binerler onlar.
Kim biliyor oğlum sikitürü amına?
Oğlum, ee, Fatih ile Orhan, bir de Fiti Emrah.
Ö Ö Ömer, bunları nerede gördün biliyor musun?
Sik geçen bir kelime duydukları zaman nerede?
Şu ipnelerin takıldığı yer yok mu? Sikitira binmişler aman abi. Fatih ile şeyle Orhan bizim.
He.
Yavşaklar geç parkın önündeler tam. Yolu karşıya geçecekler.
Oğlum bak, bu saatlerde çık.
He.
Heykelin orada.
on lira. <laughs>
on lira mı?
E, Ata Sanayi'nin orada. Fatih'le Orhan'ı kesin bulursun.
Vallahi diyorsun lan.
He.
Bugün sabah senin yanına niye geldiler kanki onlar?
İyi buradan çıkış da oraya gidelim.
Fatih vardı la, Orhan yoktu.
Hele Fatih geldi ya işte.
Fatih götü ka- Fatih'in götü kaşınmış
Akşam sana adres mi veriyor yoksa?
He.
geldi. Götü kaşındığı zaman geliyor buraya.
Ne diyor? Yalnız götümü ağzımı şimdi o sakso çekmeyi seviyor biliyor.
<laughs> Kim o lan, Fatih mi?
<laughs> Fatih Fatih.
Orhan'ı sever baba. Kazım öyle değil mi? Orhan.
O değil de geçen
Orhan Orhan geçen gelmiş. Kanki diyor.
He kardeş.
Geleceğim de diyor, koluma değdirsin diye korkuyorum diyor amına koyayım.
Amına koyayım, ağzına vermedi mi dua et, pezevenk değildi.
Yok kanki.
He.
Onunki güzel şöyle yapıyor, bir de şöyle şöyle yapıyor bak. Çekiyor mu şurayı?
Kardeşim, kardeş.
Şurayı çeksene oğlum.
Oynattırıyor mu bir de?
Çektim kardeşim.
Şurayı çek bak. Şöyle şöyle yapıyor bak. Şöyle şöyle.
<laughs> Seviyor.
Yo onu bize de dedi geçen Orhan.
Şöyle şöyle yapıyor.
Kardeş dedi gidiyorum geliyorum Kazım durmadan değdiriyor bana dedi. En sonunda dayanamadım arkaya gittim dedi.
Kendi diyor oğlum.
Verdim o şeye dedi. Kazım'a dedi.
Yok la, bizim çırağa göz koymuşlar.
Allah Allah dedim ben de. Ulan dedim.
Bizim çırağa göz koymuş oğlum adam.
Vallahi diyor.
Allah Allah. O, o, he, ona da mı vermiş lan?
Bertan var ya kocaman şöyle bir şey. Bunun şey, sen büyüksen şeyin de büyüktür amına koyayım.
Yarak,
Ya.
Vay aman abi.
Orhan, Orhan, oğlum biz kardeşin değil, bize niye vermiyorsun oğlum sen la?
Vay, vay orospu vay.
Mi?
Sikik, yaban ellere niye veriyorsun Orhan götünü, beyaz götünü?
Adam öyle diyor oğlum.
Oğlum.
Sen diyor ki
Ge
Kazım, bunun şerefine içilir.
vur kanki.
Vur kardeşim vur.
Eyvallah. Vallahi içir şerefsiz bak.
Kanka bir de şunlara vur oğlum. Desene mi?
Gelin oğlum bir tokuşturun lan.
ge
Ha.
Koşturun amına koyayım.
ge geçen de Fatih'le Orhan Eskişehir'e gidiyoruz diye video atmışlar.
Oba.
Heh.
İyi bir müşteri buldular herhalde aman abi.
Kanki eniştem de eniştemi de çek la bir kere.
Enişte.
Enişte merhaba.
Merhaba.
Adam vallahi adam.
Sen söylemek istediğin bir şey var mı?
Enişte de bir siksin mi lan sizi? <laughs>
Söyle.
Bir siker misin? Çok da...
O da diyor, o da diyor erkek sikmiyorum diyor.
Ben göççü değilim. E geçi.
<laughs> O alancı değil.
Bembeyaz kardeşim.
Adamların sövdüğünü atarım ama sana bak.
Bembeyaz bir gör.
Kanki dükkanda kimse yok mu?
Ananı.
Lan adam mı girdi lan?
Tamam kardeşim, geceniz güzel olsun, Kazım gidiyor.
Bir baksana.
Orhan yanına gel Orhan, bekle.